Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yepyeni bir bölümle bugün de karşınızdayım. Evet, biliyorsunuz ki, daha doğrusu bilmiyorsunuz, Scary Teacher'a yepyeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Evet, ona buradan giriyoruz abi. Şimdi hep birlikte yeni güncellemeyi göreceğiz. Evet.
Dark Place of Unlucky.
Giriyoruz abi. Burada
FoodScares var.
abi görüyorsunuz, yeni modda Wednesday'in ayağını koymuşlar buraya. Evet, gördüğünüz gibi. Biz o ayağı, evet arkadaşlar, biz o ayağı ne yapacağız, ne edeceğiz, hiçbir şekilde hiçbir fikrim yok. Sizinle beraber ben de şu anda ne olup ne bitecek göreceğiz abi. O Wednesday ayağını nasıl yapacağız, ne yapacağız, hocaya ne gibi bir problem yaşatacağız, ne gibi bir şaka yapacağız, hep birlikte sizlerle birlikte göreceğiz. Fakat videoya geçmeden önce hemen şurada çıkan abone ol butonuna tıklarsanız, videolarımızı da beğenirseniz çok sevinirim ve çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizlerle birlikte Scary Teacher yeni gelen güncellemeye başlıyoruz abi. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet, ayağımız masanın üzerinde. Bizim oğlan korku dolu gözlerle bakıyor. Evet, bu sanırım hocanın ayağı. Oo. O ayak sanırım bizi gösteriyor. Nerede olduğumuzu gösteriyor arkadaşlar. Evet, bakalım hocadan kurtulabilecek miyiz? Biraz işimiz zor olacak gibi arkadaşlar. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Sizlerle birlikte ben de şu anda yeni modu oynuyorum. Evet. Abi şuralara göz atalım. Abi ne yapmış bu evi böyle? Diskoya çevirmiş ya. Aman Allah'ım. Zaten bu kadın her zaman demişimdir. Tüm oynadığım videolarda. Bu kadının burnu uzun abi. Burnu uzun olana biz ne diyoruz? Cadı diyoruz. Yani sihirlerle uğraşan bir tipe benziyor bu. Hani fasafiso bunun hoca olması. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada kanat uçuyor. Ama ben kolay yolu seçmeyeceğim. Ben zor yolu seçiyorum. Tornavidayı kendi imkanlarımla bulacağım. Evet, buralara bakıyoruz abi. Bu lazım olur mu? Olmaz galiba ya. Buradan çıkalım abi. Gidelim. Bir dolaşalım, şöyle bir göz atalım. Yeni modda neler var? Neler eklemişler? Vay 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 abi. Burada mezarlar da koymuş buraya. Aman Allah'ım. Kadın resmen dehşet bir şekilde cadı bayramını kutlamak için kendini geliştirmiş.
Yani daha üzerine kıyafet alamıyorsun. Evini parti alanına çeviriyorsun. Nasıl olacak abi? Acaba buraya girsek mi? Girelim bakalım. Abi yakalanmamamız lazım. Bu ne? Allah'ım, yarasa. Evet, bu pil işimize yarayabilir. Çünkü daha önceki modlarda pil hiçbir şekilde görmemiştik. Buraya giremiyoruz arkadaşlar. Ahtapot dahi var abi ya evin içinde. Hani yok yok. Evet, buradan. Abi yakalanmamamız lazım. Yakalanmamamız lazım.
I look fabulous today. <laughs>
Açıl abi, açıl açıl açıl. Abi şu anda tüylerim diken diken. İnanabiliyor musunuz? Gerçekten bu yeni mod harika olduğu kadar biraz da ürpertici olmuş arkadaşlar. Evet, buradan buraya çıktık. Abi genelde her şey üst katlarda oluyor. Fakat üst kat biraz sıkıntılı. Hocamız üst katta, bizi görmesin. Görmesin dedim. Gördü arkadaşlar. Allah! Aç kapıyı, aç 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 aç. Aa bebek.
I will make sure you'll never bother me again.
Abi niye almıyor bunu? O bebekte kesin bir şeyler vardır arkadaşlar. Abi tırsıyorum. Yakalanmayalım sadece. Sadece yakalanmayalım arkadaşlar. Sadece yakalanmayalım. Evet, yüz ifademden de gördüğünüz üzere çok heyecanlıyım. Abi burada bir şeyler doğramış bu. Aman Allah'ım, bu ne? Abi bu ev çok ürkütücü olmuş. Sen sporunu yap abla. Hoca sen sporunu yap. Aferin kızım. Aferin. Abi. Gelme benim yanıma.
Bu işimize yaramaz. Evet. Şunu alalım abi. Evet arkadaşlar, bunu da aldıktan sonra gidelim. Gidelim o bebeğimize bir deneyelim. Büyük ihtimal tornavidayla bir şeyler oluyor ona. Çekil be oğlum be, çekil. Selamun aleyküm. Sen orada takıl, keyfine bak. Abi çok ürkütücü olmuş. Şu anda korku tünelinde gibiyim gerçekten. Buradan geldik. Allah geliyor. Burada bu beni yakalar. Burada bu beni... Geri dön. Geri dön lütfen, hadi bak. İşimi zorlaştırma benim. Buraya geliyor ya. Yapma be hoca be. Geri dön be. Geri dön be. Kötü oldu bu arkadaşlar. Çok çok kötü oldu. O oradayken... Evet, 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 evet. Evet, dediğim gibi çabuk hızlı ol oğlum. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hadi. Hadi oğlum. Evet. Motorumuzu aldık. Görme beni, görme, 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 görme. Git git, aferin, aferin kızım, aferin. Aferin hoca. Şimdi abi o ayağa bunlarla bir şey yapacağız sanırım. Büyük ihtimalle öyle olacak. Fakat bu nereye oturdu? Çok kötü oldu abi. Çok kötü. Ya biliyorsunuz, daha önceki videolarımı da izlediyseniz arkadaşlar, ben ne zaman Scary Teacher oynasam bug'a giriyor. Biliyorsunuzdur. Umarım burada böyle olmaz dedim, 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 dedim. Gelme, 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 gelme. Gelme, bırak peşimi. Allah, ana bu ne?
Punish you, you little rascals!
Of. Son anda. Arkadaşlar, gerçekten daha önceki modlara göre acayip zor yapmışlar. Ama biz diğerlerinin üstesinden nasıl geldiysek bunun üstesinden de geliriz abi. Gelir miyiz? Geliriz. Hadi bakalım. Selamünaleyküm. Takıl keyfine bak. Bir şey yapmıyorum ben sana. Biz nereden geldik? Buradan geldik. O bahçeye çıkmışken süper süper süper. Bahçede takıl sen. Bahçede takıl. Bahçede takıl.
Evet, evet, hadi. Evet, bu da bebekteki gibi kapakları açılıyor. Daha sonra motoru koyuyoruz. Daha sonra pili koyuyoruz abi. Daha sonra kapatıyoruz abi. Kapatıyoruz. Hızlı ol oğlum. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Geliyor, geliyor, geliyor. Hadi, hadi, hadi. Evet, buradan tüyelim abi. Buradan tüyelim. Şuralarda kaçış yeri arayalım kendimize. Ne olur ne olmaz. Buradan kaçılmaz. Evet. Soldan izliyoruz arkadaşlar. Bakalım ne gibi bir şey olacak. Ha, o ayağı öyle yaparsın ha. Evet, kıyafetini değiştirmiş hanımefendimiz. Ha? Hadi bakayım. Yallah, yallah. Ha, Wednesday ayağı yaparsın ha bize sen. Evet arkadaşlar. Bu içeriğimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu şekilde bu bölümü bitirmiş olduk. Evet, güncelleme ile gelen ikinci bölümümüz olan videomuzu da bir sonraki içeriğimizde yayınlayacağım. Orayı da nasıl geçeceğiz, neler yapacağız hep birlikte izleyip göreceğiz. Sadece beni takip edin ve bölüm nasıl bitiriliyor görün. O güne kadar görüşmek üzere. Bay bay.
Know that the ride or die. I keep boys by my side. Know that the ride or die. I keep boys by my